Merhaba sevgili Türkiye. Bu video ve bundan sonraki birkaç videoyu tamamen ekonomiye ayıracağız. Ekonomiyi konuşmamız gerekiyor artık. Sizlere ekonomik sistemin nasıl kurulacağını, nasıl düzeleceğini anlatacağım. Adınız gibi gerçek olan bir şey söyleyeyim mi ben size? Bu zihniyetle ekonomi düzelmez. Ve bu zihniyetle enflasyon hiçbir zaman düşmeyecek. Bu iki gerçeği kabullenelim. Peki ne yapacağız? O zaman yapmamız gereken çok önemli bir değişim var. Ekonomide de çağ açacağız. Kapitalizmin sömürüsünden kurtulmamız gerek. Bakın bugünkü ekonomik sistemde borç para arıyoruz ya. Oysa bizim ekonomimizin düzelmesi için değil milyar dolarlara, 1 dolara bile ihtiyacımız yok. Bakın bu kadar iddialı konuşuyorum. Bizim ekonomimizi düzeltmek için, bizim enflasyonu düşürmemiz için, refah içerisinde bir ekonomik yapının olabilmesi için bile krediye ihtiyacımız yok. Çünkü bizim kaynaklarımız var. Ancak kapitalizm sömürüsünde olan zihniyetler bizi borca mahkum etmişler. Siz hiç borçla kalkınan bir ülke gördünüz mü? Bir esnaf çok borçlanarak büyüyebilir mi? Borçla büyümek mümkün değil. Evet, belki görsel olarak büyürsünüz ama bir süre sonra o borçlar bütün mal varlığınızı alır götürür. O yüzden bu ekonomik kafayla, bu ekonomik düşünceyle, bu ekonomik zihniyetle, bu ekonomik sistemle ekonomimizin düzelmesi, refah içinde yaşayabilecek bir gelir düzeyinin olması da mümkün değil. Gelir adaletini sağlamak da bu kafayla mümkün değil. Bu hükümetle demiyorum, bakın anlatmak istediğim o. AKP'nin yerine CHP gelse de bir şey değişmeyecek. Yine borç aramaya gidecekler. Yine kapitalistlerin kucağına oturacağız. Yine onlar bizi sömürecek. Yine onlar bizi sömürürken biz durmadan her şeye pahalı almaya devam edeceğiz. Benim anlatmak istediğim partilerin değişmesiyle sistemin değişeceğini söylemek istemiyorum. Bu zihniyetteki, bu düşüncedeki ekonomistlerin olduğu bir yerde biz bu sıkıntılardan kurtulamayız. Televizyonda konuşan bütün ekonomistler kapitalizmin bülbülleridir. İşte faizi şuraya çıkaracaksın, şöyle olacak, şunu şöyle yapacaksın, böyle olacak. Kapitalizmin satın almış olduğu ekonomistlerin bize dayattığı yöntemlerdir. Biz yanlış ilaçla tedavi ediliyoruz. Kanser hastalığımız var ama bize mide ilacı veriyorlar. Refah içinde yaşayacak bir ülkemizin olabilmesi için 1 dolarlık bile krediye ihtiyacımız yok. Anlatacağım ekonomik sistemde göreceksiniz. Programın sonunda bunun ayrıntılarını bulacaksınız zaten. Şimdi size bir şeyi daha sorayım.
Mesela dünyanın en büyük firmaların, markaların, CEO'ları bizim için çalışır mı? Desek ki onlara gelin bize bakanlık yapın. Sınırsız maaş, sınırsız olanaklar kendiniz belirleyin. Hiçbiri bakanlık görevinde oturup Türkiye'nin ekonomik sorununu çözmek için uğraşmaz. Bizim uygulayacağımız ekonomik sistemde dünyanın en büyük CEO'ları bizim için gönüllü çalışacak. Anlatmak istediğim şu, dünyanın en ünlü markaların CEO'larına dünyadaki bütün olanakları açsanız bile gelip ülkemize bakanlık yapmazlar ama ülkemiz için gönüllü çalışırlar. Şimdi anlatacağım ekonomik sistem bizde yeni bir çağın başlangıcı olacak diyor. Aslında anlatacağım sistem zaten uygulanmış ve çok başarılı olmuş bir sistem. Kendi dönemine göre çok başarılı olmuş ve dünyada kalkınma rekorları kırmış. Ancak sonrasında kapitalizmin satın aldıkları bu ülkeyi yönetmeye başladıktan sonra biz borçtan kurtulamamışız. Oysa bizim kendi kaynaklarımızla, kendi öz varlıklarımızla çok iyi kalkınabilirdik. Japonya'sı da, Kore'si de, Almanya'sı da bizimle yarışamaz durumda olabilirlerdi. Şöyle bir düşünün. Almanya kredilerle mi kalkındı? Japonya dışarıdan bulduğu borç parayla mı kalkındı? Kore'nin yarattığı ekonomik mucize dışarıdan bulduğu paralarla mı oldu? Kendi kaynaklarıyla kalkındı. Neyse sözü fazla ilerletmeyeyim. Uygulayacağımız ekonomik sistem bizde yeni bir çağ açacak. Ekonomik kararları kim alıyor? Hayatında bakkal bile işletmemiş, bir şirketin yönetiminde bile bulunmamış, ekonominin E'sinden anlamayan, kapitalizmle büyümüş ve yaşayan zihniyetler alıyor. Tatilin ne olduğunu bilmeyenler turizmle ilgili karar alıyor. Tarlaya ayak basmamış olanlar tarımla ilgili kararlar alıyor. Bir hayvanın kulağından tutmamış kişiler hayvancılıkla ilgili kararlar alıyor. Böyle olduğu zaman da tabii ki doğru yasalar çıkmayacak. Yapacağımız sistem şu. Her sektörü kendi dinamikleri yönetecek. Yani turizmi turizmciler, tarımı tarımcılar, otomotivi otomotivciler, içecek sektörünü içecek üreticileri ya da satıcıları. Peki diyeceksiniz ki devlet ne olacak burada? Devlet denetleyen olacak. Sektörel başkanlıklar oluşturacağız. Sektörel başkanlıklar nedir? Her sektörün kendine ait bir meclisi olacak. Mesela bizde şimdi her mesleğin bir odası var değil mi? Bu odaların bir yetkisi var mı? Görevleri var ama hiçbir yetkisi yok. Her sektörün görevi ve yetkileri olmalı. Her sektör kendi üye kaydını yapacak.
O sektörde çalışanların kayıtlarını yapacak. Zaten çoğu var. Ya bize altyapı hazır. Her sektör kendi meclisini seçecek. Her şehirden sektörel temsilcilerin seçildiği bir meclis olacak. Sektörel meclisin başkanlığı olacak. Sektörel seçimlerinde hiçbir siyasi parti hiçbir adayı destekliyoruz diyemeyecek. Yani sektörel meclis seçimlerinde hiçbir siyasi parti müdahil olamayacak. Siyasi partiler bu seçimlerin tamamen dışında olacak. Yönetim belirlendikten sonra bağlı olduğu bakanlıkla oturacaklar. İşte burada dünyanın en büyük markaları, CEO'ları bizim için çalışmaya başlıyor. Bakanlık diyecek ki önümüzdeki kısa, orta ve uzun dönemli yatırım ve istihdam planlarınızı hazırlayıp getirin bana. Sektörel başkanlık kısa, orta ve uzun dönemli planlarını, programlarını hazırlayacaklar. İşte biz şu kadar yatırım yapacağız, sektörü şu kadar geliştireceğiz, işte şu kadar da istihdam olacak. Orta, kısa ve uzun dönemde şu kadar yetişmiş personele ihtiyacımız olacak diyecek. Devlet Personel Başkanlığı da Milli Eğitim'e diyecek ki kısa, orta ve uzun dönemde şöyle yetişmiş personele ihtiyacımız var. Bunların yetişmesini sağlayın. Milli Eğitim o konuda çalışıyor olacak. Sektörel başkanlık da kendi hazırlamış olduğu planı, programı uygulamaya başlayacak. Bakanlık, sektörel başkanlıkların hepsiyle oturacak. Benim çalışanımın sosyal hakları var. Benim çalışanımın yaşam kalitesi, ücreti var. Bunların teminini istiyor. Böyle bir sistem olacak. Şimdi şöyle bir düşünün. Otomotiv sektörü kendi geleceğini planlamış. Bakanlık o süreçte otomotiv sektörünün nasıl bir yatırım yapacağını biliyor. Ne kadar personel ihtiyacı olduğunu da biliyor. Bakanlık bunları karşılamaya başlıyor. Aynı şeyi iletişim sektörünün yaptığını düşünün. İşte bilgisayar sektörünün, telefon sektörünün, işte bu sektörel başkanlıklar kendi sektörleriyle ilgili planı, programı hazırlarken aynı zamanda yasalarını da hazırlayacak. Yönetmeliklerini de hazırlayacak ki önleri açılsın. Bakanlığına bildirecek. Bakanlık hazırlanmış olan o yasaları, yönetmelikleri anayasaya uygunsa, ülkenin aleyhine bir durum yoksa mecliste onaylatacak, yürürlüğe girecek. Turizm sektörünün böyle çalıştığını bir düşünün sevgili dinleyici. Şimdi şöyle bir düşünün. Turizm sektörü kendi geleceğini planlıyor. Gıda sektörü kendi geleceğini planlıyor. Tekstil sektörü kendi geleceğini planlıyor. İşte dijital sektör kendi geleceğini planlıyor. Bakanlık sadece denetim yapıyor. Bakanlık diyecek ki sonra bunu yaptın mı, yapmadın mı, şunu niye yapmadın? Bunu yapmadıysan biz devlet olarak nerede eksik kaldık? Bizde takılan bir sıkıntı mı var? Bunu çözmeye çalışacak. Böyle bir sistem olacak. Şimdi gelelim sorduğum o soruya. Dünyanın en büyük CEO'ları Türkiye için çalışır mı?
İçecek sektöründe planlama yapılırken Coca-Cola ne yapacak? Türkiye'de içecek sektöründe biz şunları şunları yapacağız. Pepsi ne yapacak? Yapacak. Ülker ne yapacak? Şöyle. Sektörün gelişmesi için planlarını, programlarını hazırlayacak. Aynı şeyi otomotiv sektörünün markaları yapacak. Aynı planlamayı dünyanın en ünlü giyim markaları yapacak. Türkiye'deki giyim markaları da aynı şeyi yapacak. Bu sektörler kendi gelişimlerini sağlarken devletten para mı isteyecekler? Hayır. Böyle olduğu zaman ekonomideki büyümeye bir bakın siz. İşsizlik sorunumuz kalır mı? Ülkemizde işsizlik çok yüksek değil mi sevgili izleyiciler? Aynı zamanda yetişmiş personel arayanların oranı da çok yüksek. Mesela inşaat sektöründe bulamıyorsunuz, tarım sektöründe bulamıyorsunuz, otomotiv sektöründe bulamıyorsunuz. Çok sayıda yetişmiş iş gücüne ihtiyacı olan sektörlerimiz var. Ama biz yanlış yetiştirmişiz. Herkesi üniversite mezunu yapmışız, çırak bulamıyoruz. Herkesi üniversite mezunu yapmışız, garson bulamıyoruz. Herkesi üniversite mezunu yapmışız, tarlada çalışacak kimseyi bulamıyoruz. İhtiyaç olan iş gücünü yetiştireceğiz, işsizlik kalmaz. Hatta bizde işçi açığı çıkar. Sektörlerimiz öylesine büyüyecek. Peki böyle bir düzende bizim ekonomik sıkıntımız kalır mı? Kendi öz kaynaklarımızla kalkınabileceğiz. Bizim uygulayacağımız sistemle de bugünkü vergilerden en az 3-4 katı daha fazla vergi alabilir. Ve bu üretene de hiç dokunmayacak, çalışana da hiç dokunmayacak ama bizim vergi gelirlerimiz bugünkünün 3-4 katı artacak. Bir ülkenin Merkez Bankası 1 trilyon dolara yakın bir zarar eder mi? Merkez Bankası'na böylesine zarara uğratmış personeline 3-4 maaş ikramiye verir mi? Demek ki amaç Türkiye'nin ekonomik olarak çökertilmesine. Bu 70-80 yıldır, 40'lı yıllardan beri bu sistem devam ediyor. Oysa biz kendi öz kaynaklarımızla oluşturmuş olduğumuz ekonomik sistemi uygulamış olsaydık bugün gerçekten Almanya'dan öndeydik. Gerçekten Amerika'dan öndeydik. Japonya'dan öndeydik. Çünkü onlardan çok önceden kalkınma dönemi başlamıştı. Kazma, kürek ve çapayla elde etmiş olduğumuz ekonomik başarı bugün yok edilmiş durumda. Uçak ürettiğimiz, traktör ürettiğimiz bir dönemden uçak ithal eden, traktör ithal eden döneme geldik. Sektörel başkanlık sistemiyle yeniden o ekonomik düzene döneceğiz ve her sektör kendi çalışmasını yapacak ve devlet de bunu kontrol edecek. Böyle bir sistemde şimdiki sendika ağlarına da ihtiyaç kalmayacak. Yani birileri oturup devletle asgari ücret pazarlığı yapmayacak. Devlet diyecek ki benim vatandaşımın yaşam kalite standardı için şu kadar maaş alması gerekiyor. Önümüzdeki süreçte bunu vermiş olacak. Bu ekonomik sistemde 5 yıl sonra biz Hiçbir ekonomik sorunu olmayan bir ülkeye dönüşeceğiz. İkincisi, enflasyon konuşulmayacak, hayat pahalılığı konuşulmayacak, işte emeklinin, dar gelirlinin açlık sınırında yaşaması konuşulmayacak. Her şeyimiz hazır. Hani bir türkümüz var ya, Bakkal Amca türküsü. Tıpkı ondaki gibi. Yağımız var, unumuz var, şekerimiz var, ateşimiz de var. Sadece bunları bir araya getirip helva yapmaya gerek var. Biz o helvayı yapacağız. Bu cennet vatanı gerçekten cennet haline dönüştüreceğiz. Bir sonraki programda yine ekonomik konuları anlatacağım. Bu kez köylünün şirket sahibi olduğu, esnafın şirket sahibi olduğu, işte çalışanın şirket sahibi olabileceği bir ekonomik yapıyı anlatacağım. Bizi izlemeye ve bizi lütfen tanıdıklarınıza izlettirmeye devam edin. Sevgiyle kal güzel Türkiye.